Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte elimde bir tane mikrofon var. 3,5 milimetrelik bir jack'a sahipmiş. %100 performans demiş. Boom arm demiş. Şurada bir ses açma kapama yeri var. Altta kaymaz yapışkanı var. Bunun dışında şu şekilde gözüken bir mikrofon. Bu ürünle ilgili bir inceleme videosu çekeceğim. Bir bakalım nasıl bir ses kalitesi var, ses çekim kalitesi var, kayıt kalitesi. Şu an benim ses kaydı yapmış olduğum cihaz Boya m1. O mikrofonu kullanmaktayım, yaka mikrofonu. Daha önce de bunun tanıtımını yapmıştım zaten. Biraz hafif bir şeye benziyor ama bakalım neymiş. Emaneten aldım bunu. Kullanmak için değil. Eğer seversem kullanmaya devam ederiz. İçinden bakalım neler çıkacak. Şu şekilde bir ayar aparatımız var. Mikrofon direkt buradan alıyor sesi. Şöyle 2 metrelik bir kablosu var. Jack'ımız burada. İçinden çıkan bir aparat var mı? Yok. Tek bir tane kullanma kılavuzu çıkıyor. Çin malı bir ürün. Neymiş? XMC01 mikrofon demiş. Bunun dışında herhangi bir driver falan yok. Direkt taktığınızda tanıyor. Şimdi bu video içerisinde bununla ilgili ses kaydını alacağım. Belirtmiş olduğum gibi şu an ses kaydı almış olduğum cihaz Boya M1 yaka mikrofonu. Birazdan bununla ilgili bir ses kaydı yapacağız. Yani şu şekilde duruyor. Yeterli olacak mı bilmiyorum tabi. Yani mikrofonun ses kalitesiyle ilgili 34 desibel ile 3 desibel, eksi 34 desibel ile artı 3 desibel arasında kayıt yapıyormuş. 3,5 mm jack, 1,5 metre kablosu varmış. Mikrofon 6x5 mm. Bunun dışında neyi var? Design demiş, Mark Design demiş. Şuralardan bahsediyor. İsterseniz bunu cihazımıza bağlayalım ve bu şekilde bir kayıt yapalım.
Evet arkadaşlar, şu anda cihazımız bağlı. Şuradan bir bakalım. Ekran kaydını da görelim. Şurasıydı. Bakın buraya vurduğumda direkt sesi alıyor. Ses deneme 1 2 3. Şu an yaklaşık olarak 3 karışlık bir mesafe var. Buradayım. Ses deneme 1 2 3. Ses deneme 1 2 3. Yaklaşıyorum biraz. Ses deneme 1 2 3. Şu anda bu mikrofondan kayıt yapmaktayım. Direkt olarak mikrofonun önü benim yüzüme doğru, yani tam ağzıma doğru dönük. Ses kalitesini hep birlikte şimdi göreceğiz. İlk kez kullanacağım. Bakalım nasıl bir ses kaydı verecek. Bugünkü inceleme videomuzda bu ürün vardı. Fiyatı gayet uygun. Alabileceğiniz mikrofonlardan biri. Fiyatını açıklama kısmına ekleyeceğim ama sürekli değiştiği için net bir fiyat söyledim, yanıltmak istemiyorum. Ama bu tarz videoların devamı için kanala abone olarak ve bildirimleri açarak bizleri destekleyebilirsiniz. Bu sayede bildirimleri açtığınız takdirde yayınlamış olduğum videoları ilk siz de izleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şu anda cihazımız bağlı.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Şuradan bir bakalım. Ekran kaydını da görelim.
Arkadaşlar şu anda boya M1 takılı. Ses kalitesine baktım. Ses kalitesi biraz parazitli ama uygun fiyatlı mikrofon işinizi görecektir.
Şurasıydı.
İlk etapta başlayanlar için yeterli olacaktır. Sonraki aşamalarda daha iyilerini alabilirsiniz ama yayın yapıyorsanız ses kalitenizin güzel olması gerekiyor. Daha kaliteli bir mikrofonla daha iyi yayınlar yapabilirsiniz. Benim yorumum bu. İki ses kaydı da var. İzleyerek farkı görebilirsiniz.